Herkese merhabalar. Ee, Bugün Python'da e, işte kayıt yaptırma, silme, ekleme, çıkarma, e, teker teker şey yapma ilgili e, fonksiyonlarını gö- gö- e, komutlarını göstermek istiyorum. Ee, Küçük küçük kısa kısa yapacağıma e, hocamız çok güzel bir ödev vermişti ve e, bu ödevle e, yapmıştık sağ olsun. Ben bu ödevi tekrar sizinle yapmak istiyorum. Ee, ilk başta neler yapmamız gerektiğini, e, neler olacağını alakalı. Hemen küçük olarak ben bir tane batu nokta T X T bir dosya oluşturdum içerisine ve bu dosyanın içinde çok önemli bilgiler vardır nokta diye yazdım. Ve sonra rehber none olarak e, ilk başta giriş yaptık. Hemen sonra def her her şeyi oku yapıp globalleştiriyoruz. Global olmasının temel sebebi e, görünmesinden dolayı. Ve rehber diyelim. Dosya eşittir. Hangi dosyayı açacağız? Tabii ki de dosya adı. Şöyle dosya adı virgül. En önemli kısım burada R. R okunması için. Yani R fonksiyonu tamamen okunması için gösterecek. Ve sonra dosyayı saklayalım. Ve diyelim ki dosyanın en başına git. Yani bu seek e, komutu bu işe yarıyor. Sonra rehberden tekrardan e, dosya readness oku. Sonra print rehber yazalım buraya. E, dosyayı okuduktan sonra ne yapalım? Tabii ki de kapatalım. Hemen ondan sonra devam ediyoruz ve kayıt kısmını yapalım. Def kayıt. Hemen ilk önce yaptığımız şey global rehber oluşturmak ve sonra dosyayı aç. Şu şekilde dosya adını ekle ve burada ise en dikkatli olmamız gereken şey A. Yani e, A harfi dosyayı kayıtlamakta işe yaramaktadır. Bunu unutmayalım. Ve sonra diyelim ki print on char şöyle on çarpı arasına nokta ve artı yeni kayıt. Bu da yani yeni, yani tire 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 on kayıt tire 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 olarak geçecek. Bunu yapmamızın temel nedeni bu. Ve asıl şey isim eşittir input komutunu yazdık ve dedik ki kişinin ismi, sonra telefon inputlaştırdık. Dedik ki telefon yazdık. Sonra ise Instagram, Insta, Insta yazalım sadece buna. Yani buna sadece Insta yazalım. Ve bunu da aynı şekilde inputlayıp şöyle Instagram yaptık. Ve asıl önemli olan şey rehber nokta append isim artı, bunu kaydolması için sol, yok sağ pardon, T H T harfi artı telefon artı, aynı şekilde bunu kaydolması için T artı Insta artı ve e, kaydolsun diye şu şekilde, tam tersiydi galiba ya. Öyle hatırlıyorum ben ama yine de böyle bir deneyelim. Yani bu şey, bu şekilde değil de şuydu herhalde. Hah, evet evet, buldum. Aynen. Çünkü bu şekilde e, turuncu olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Ee, Galiba şeyleri karıştırdık. Burası rehber appended değil. Ee, dosya writing olacak. Dosya nokta, yani dosya içerisine yazması olacak. Telefon, Insta, Insta'yı da ekledik. Bunun üstüne dosya rehber appended olacak. Rehber appended. Ee, Bunun içerisine de e, işte neler yazacağız? İsim virgül telefon virgül insta olacak. Yani writing olacak. Şu an bir yanlışlık yapmadık. Sonra dosya nokta close, kapatalım dosyayı ve print rehber diyelim. Şöyle bir çalıştıralım. Tamam, gayet çalışıyor düzgün bir şekilde. Ee, ilk başta isim yaptık, şey yaptık. Ee, tekrardan devam edelim. Ee, diğer videoda görüşmek üzere.